İşim benim her şeyim.
Maldivler tatili sırasında Sen Çal Kapımı dizisindeki partneri Hande Erçel'le aşk yaşadığını ilan eden Kerem Bürsin, İstinye'de görüntülendi. Köpeği Hektor'la aracının içinde kameralara takılan yakışıklı oyuncu hemen maskesini taktı.
Nasılsınız?
Ya, iyiyiz.
Hector bizi gördüğüne pek memnun olmadı galiba.
Siz nasılsınız, iyi misiniz yolun ortasında?
İyiyiz, biz de trafikte yakalamışken. Ya spor salonunda normalde aracınız oradaydı, orada denk gelmiştik.
Ya,
Birazcık kenara çekebilir miyiz ya buraya?
şu an konuşmasak yani trafiğin ortasında.
Dizinin de ilk teaserı yayınlandı. Teşekkürler.
Hayır koşma koşma koşma.
Tamamdır.
Haydi, hadi görüşürüz, kolay gelsin.
Tamamdır, çok sağ ol.
Bürsin yolda hayranlarını kırmadı ve hatıra fotoğrafı da çektirdi.
Hazır durmuşken birazcık konuşalım Kerem Bey.
Ya hayır hayır hayır. Hadi görüşürüz.
Birazcık konuş.
Kerem Bürsin'e Hande Erçel'in geçen haftalarda adının iş insanı Muratcan Akdoğan'la anıldığı hatırlatıldı ve neden o dönem ilişki yaşadığınızı açıklamadınız diye soruldu.
Hande Hanım'la uzun süredir beraberiz açıklamanızı yapmıştınız ya.
<laughs> Şu an bunu konuşmayalım.
Hande Hanım'la önceden aşk haberleri çıkmıştı.
Benim
Acaba niye daha önce konuşmadılar gibisinden hep sizle ilgili hep haberler geldi.
arkadaşlar yani bunları koruyacak daha büyük dertler var biliyorsunuz. Yani bunlar daha önemli şeyler. O yüzden yani lütfen saygı duyun. Yani bu tarz şeylerin gündemin yerini almasını istemem yani. Daha önemli şeyler var.
Sadece gelen yorumlar üzerinden hani ilk ağızdan sizden duyalım diye Kerem Bey istedim.
Ama yani bunun bir önemi
Hande Hanım'ın zaten başka aşk haberleri çıkmıştı. Siz önceden beraber deyince niye sustu gibi haberler çıktı.
hiç var, bakın hiç böyle saçma sapan şeylere getirmeye gerek yok. Şu an birlikteyiz, mutluyuz, bu kadar.
Süper.
Tamam.
Tamamdır.
Hadi öpüyorum sizi.
Eyvallah.
Görüşürüz.
Çok sağ ol.
Bay bay.